Herkese selamlar dostlar. Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha öncelerinde çok kazandırmış ve şu anda çok kazandıracağını düşündürdüğümüz bir Launchpool etkinliğinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi etkinlik sayfasına geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, bu etkinliğimiz Binance'in kırk altıncısını düzenlediği bir Launchpool etkinliği. Bu Launchpool etkinliğinde ise Pixel'ı, yani Pixel Launchpool'a giriş yapmış bulunuyor arkadaşlar. Ve burada da Pixel'ın Ronin ağı üzerine inşa edilmiş bir sosyal web üç oyunu olduğunu açıklamışlar ve web sayfalarında buraya koymuşlar arkadaşlar. Daha sonrasında ise kullanıcılar bu etkinliğe katılmak için B N B ve F D U S D stake ederek etkinliğe katılım sağlıyor arkadaşlar ve daha sonrasında ise etkinlik ikinci ayın dokuzu gece üç saatlerinde başladığını belirtelim arkadaşlar ve daha sonrasında ise ikinci ayın on dokuzu iki bin yirmi dört tarihinde ise Binance Pixel'i listeleyeceğini açıklamış arkadaşlar ve Pixel birçok işlem çiftliğiyle de karşımıza çıkıyor. Daha sonrasında ise Pixel'in Launchpool detaylarını da açıklamışlar. Jeton adı Pixel'ır, yani Pixel arkadaşlar kısaltımı. Maksimum jeton kaynağı beş milyar adet. Launchpool jeton ödülleri ise toplamda üç yüz elli milyon adet Pixel dağıtacaklarmış ve bu da maksimum jeton arzının yüzde yedisine tekabül ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Pixel, e, yedi yüz yetmiş bir milyon adet arzla piyasaya çıkacakmış. Yani bu da maksimum token arzının yüzde on beşine tekabül ediyor arkadaşlar. Ve daha sonrasında ise akıllı sözleşmelerde Ronin ve Ethereum olduğunu söylüyorlar. Ve daha sonrasında ise K Y C onayının gerekli olduğundan bahsetmişler arkadaşlar. Eğer bir Binance hesabınız yoksa açıklamalar kısmındaki referans linkimizle kayıt olursanız eğer ömür boyu yüzde yirmi komisyon indirimine de sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da sizlere hatırlatmış olayım. Ve daha sonrasında ise kullanıcı başına dağıtılacak saatlik ödül ise arkadaşlar B N B havuzunda yüz on altı bin adet, F D U S D havuzunda ise yirmi dokuz bin yüz altmış altı adet arkadaşlar. Toplamda B N B havuzunda iki yüz seksen milyon adet pikselin dağıtılacağını açıklamışlar. Bu da bütün ödülün yüzde seksenine tekabül ediyor arkadaşlar. F D U S D stake edenler yetmiş milyon pikselde sahip olabilecekler arkadaşlar. Ve bu da toplam ödülün yüzde yirmisine tekabül ediyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, burada Pixel'in tarım dağıtımını açıklamışlar ve etkinliğin ikinci ayın dokuzunda başlayacağını ve ikinci ayın on sekizinde biteceğini açıklamışlar. Ve bir günde toplam otuz beş milyon adet piksel dağıtılacakmış. B N B stake ederek katılan yatırımcılar, e, bir günde toplamda maksimum yirmi sekiz milyon adet piksel kazanabilecekler. Bu oran F D U S D havuzunda ise yedi milyon adet arkadaşlar. Ve daha sonrasında burada araştırma raporumuzda PIXEL hakkında daha çok bilgiye erişebilirsiniz demişler. Hemen buradaki sayfayı açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada PIXEL hakkında birçok bilgiye yer vermişler. Pixel'in onun ağı tarafından desteklenen sosyal bir gündelik Web üç oyunu olduğundan bahsetmiştik ve daha sonrasında ise oyun içi para birimi olarak, e, N F T'ler de olacakmış. V I P üyeler Pixel'den V I P savaş kartları satın alabilecekmiş ve daha sonrasında ise buradaki piksellerle premium oyun içi özellikler alabiliyorlarmış arkadaşlar. Ve daha sonrasında yönetişimde de, e, topluluk hazinesini yönetmek için bu özellikleri kullanacaklarmış. Bu oyunun Play to Earn oyunu olduğunda açıklamışlar ve daha sonrasında ise birçok bilgi vermişler arkadaşlar. Buradaki bilgileri inceleyerek de PIXEL hakkında birçok bilgiye sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer sayfaya geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, burada da PIXEL hakkında birçok bilgiye ve etkinliğin ne kadar süreceğini, neler stake edeceğimizi anlattık arkadaşlar. Şimdi B N B ana sayfasına geçip Launchpool etkinliğine katılalım. Evet arkadaşlar, şu anda Binance'in ana sayfasına geçiş yaptık. Daha fazla butonla geldikten sonra ikinci sıradaki Launchpad Launchpool butonuna basıyoruz arkadaşlar. Launchpad Launchpool butonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar burada F D U S D ve B N B Pool havuzları bulunuyor arkadaşlar. Buradan F D U S D stake etmek isterseniz F D U S D butonuna tıkladıktan sonra buradan eğer F D U S D'niz yoksa arkadaşlar hemen yatırma kısmına geliyorsunuz. Yatırma kısmına geldikten sonra da buradan U S D T yatırmak istediğimizi ve daha sonrasında ise de Binance Smart Chain ağını seçiyorum arkadaşlar ve ağ adresimi kopyalıyorum. Ağ adresimi kopyaladıktan sonra farklı bir borsaya gidip hangi kripto para birimini buraya transfer etmek istiyorsam onu seçiyorum. Onu seçtikten sonra da buraya gelip kripto paraları F D U S D'ye çevireceğim arkadaşlar. Bu işlemleri hallettikten sonra arkadaşlar buluşalım. Evet arkadaşlar, şu anda yollamış olduğum kripto paralar Binance hesabıma geçiş yaptı. Şimdi piyasalar kısmına gidip F D U S D ve B N B'yi alacağım arkadaşlar. İlk etapta market kısmına tıklıyorum. Market kısmına tıkladıktan sonra arama kısmına B N B yazıyorum arkadaşlar. B N B yazdıktan sonra buradan on dolarlık B N B'yi alıyorum arkadaşlar ve B N B buy tuşuna basıyorum. Buy tuşuna, alt tuşuna basmadan önce arkadaşlar hızlı bir alım yapmak istediğim için market emrini kullanıyorum ve buraya da yine on dolarlık emrimi tekrardan giriyorum ve B N B ala tıklıyorum. B N B al emrim hemen ilk sırada gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi de hızlıca F D U S D almaya gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha sonrasında ise arama kısmına F D U S D yazıyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar elimdeki bütün miktarı F D U S D'ye çevirim yapıyorum arkadaşlar ve alt tuşuna basıyorum. Evet arkadaşlar, F D U S D'lerimizi de aldık. Burada da emir geçmişinden görüntüledik arkadaşlar. Şimdi More seçeneğine geldikten sonra Launchpad ve Launchpool butonuna tekrardan tıklıyorum. Launchpool ve Launchpad butonuna tıkladıktan sonra F D U S D Pool butonuna tıklıyorum ve stake işlemlerimi gerçekleştireceğim arkadaşlar. Daha sonrasında burada stake tuşuna basıyorum ve maksimumu işaretliyorum. Stake'imi onaylıyorum arkadaşlar. Eğer bu elimdeki F D U S D'leri geri almak istersem de buradan Redeem tuşuna bastıktan sonra Max diyorum veya buraya ne kadarlık bir F D U S D'mi geri çekmek istiyorsam onu yazıyorum ve onaylıyorum arkadaşlar. Onayladıktan sonra buradaki, e, stake'lerim bomboş kalıyor ve kullanılabilir F D U S D'lerim buraya geçiyor. Hemen hızlıca tekrardan F D U S D'lerimi stake'e koyuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, stake'e koyduk. Daha sonrasında burada belirli saat aralıklarında ne kadar piksel kazandığını da buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Etkinliğinde şu anda on beş saatten az bir zaman kaldı arkadaşlar. Hemen geri geldim ve B N B stake etmek için B N B pool butonuna basıyorum. B N B pool butonuna bastıktan sonra stake butonuna tıklıyorum. Ve daha sonrasında ise elimde olan B N B'leri buraya stake ediyorum arkadaşlar. Ve tekrardan buradan B N B'lerimi geri çekmek istersem eğer buradan da B N B'lerinizi geri çekebilirsiniz arkadaşlar. Umarım güzel kazançlar elde edersiniz arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadardı. YouTube kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.